Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana. Bugün bir oda turu çekeceğim ama bu oda turu konsepti diğer oda turlarından bilinmiş ve alışılmışın dışında bir oda turu videosu olacak. Yani nasıl diyeceksiniz? Biz bu eve Eylül'de taşındık. Yani bizim bir kışlık ev var, bir de yazlık ev var. Yazlık evden buraya geleli yaklaşık 6-7 ay oldu arkadaşlar. Okul açılmadan önce gelmiştik biraz. Ve benim ne kadar istifçi olduğumu beni yakından tanıyanlar bilir. Her şeyi bir kenara koyarım, bir kenara saklarım, sonra da unuturum. Bugün odanın her ayrıntısına, her köşesine, her ücra köşesine karıştırdığımız bir video olacak. Ve gerçekten odamda bakılmadık yerde kalmayacak. Yani buna güvenebilirsiniz. Hadi o zaman bir an önce videoya geçelim. Videoya geçmeden önce artık bir like'ınızı alırım. Odamı sizlere açtım. Hadi o zaman gelin ve odama girelim ve kurcalamaya başlayalım. Önce nereye kurcalasak gerçekten bilmiyorum. Burada çekmecelerim var, dolabım var, yatağımın altı var. Yatağımın altında zaten 3-5 tane en az kutu var arkadaşlar. Burada da yine ahşap kutularım var. Arkada sepetim var. Yani aslında gerçekten çantam var. Yani birçok şey var. İsterseniz bir an önce başlayalım. Yani buradan başlayalım işte. Burada benim tenis takımım var. Bunlar zaten basit şeyler. Daha sonra çantalarım var. İşte bunu Trendyol'dan almıştım. Marc Jacobs var bir tane.
Tuana içine bakalım neler var çantalarını merak ettik.
Bakalım. Annemin bu düğün şey çantası.
<laughs> Yok be, ne düğünü. <laughs> Çok eski bir çanta. Düğünlerde takıyordum eskiden.
İşte tam işte düğün çantası oluyor o zaman.
He, düğün çantası diye isim koymuşsun sen.
Burada tokalar var.
Bakalım neler var.
Başka bir şey yok. Ben çantalarımı hep boşaltırım bu arada yani o yüzden. Pek bir şey çıkmaz.
Tamam, iki toka çıktı.
Marc Jacobs var. Marc Jacobs'un da koptu.
Bakalım bunun içinde ne var?
Bunun da içinde hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok, inanmıyorum. Diğerine bak. <laughs> Sansür. Evet, geçiyoruz.
Ya bir şey yok işte.
Evet, sansür. Çekmecelere geçelim bence.
Tamam.
Sonra da yatağın altındaki kutuları kurcalayalım. Sonra dolabı, elbise dolabını vesaireyi.
AirPods kabım var.
Burada neler var?
Parfümlerim var.
Parfümler var.
Mesela en çok buradan ne kullanıyorum günlük olarak onu söyleyeyim.
Okula giderken özel kullandığım bir şey var mı?
Şunu kullanıyorum. Pink Flame. Bunu Zara'nın. Bunu zaten yeni aldım ve çok seviyorum. Bir de bunun bir tane...
Bunu da her yerde söylüyorsun. Sanırım çok beğendi arkadaşlar Tuana.
Evet, aşırı beğendim.
Çünkü her gün bundan sıkıyor.
Bir de şey...
Almak isteyenler varsa.
bir tane elmalı var. O da böyle mesela bu böyle hani çiçeksi ve vanilyamsı bir koku ya. Diğeri böyle meyvemsi.
Ben onu çok sevmedim.
Neyi?
Biliyorum, morlu renk olan.
Hayır, mor renk olan değil.
Hangisi? Çiçekli gibi.
Yeşil renk.
Yeşil. İşte onu beğenmedim ben.
Bilmiyorsun. Bilmiyorsun ki onu.
Geçen gittiğimizde göstermiştin sanki.
Hayır. Bunu kullanıyorum. Bunu işte bacaklarımı falan nemlendiriyorum. Dirseklerimi ve kollarımı.
Bu arada düşmüştün. Dizlerin durumu.
Düşmüştü dizler berbat. Sonra işte rolonumu kullanıyorum. Bir de saçlarım çok kabarıksa o gün işte spreylerim var falan bunlar.
Hadi çekmece çekmece.
Tamam.
Çekmece.
Arkadaşlarım düzenledi burayı.
Ben kötü şeyler çıkacak diyordum ama.
Burada eski simli sim kartlarım var. O yüzden onları çok göstermiyorum. Daha sonra burada bunları, gel bunların içine bakalım.
Onların içinde ne var?
Bir dakika canlar videomu göstermeyeyim.
Tamam, cüzdan mı var, ne var?
Hayır, Pandora kutum var. Mesela Pandora kutusunun içinden dün bu çekmeceden 100 lira buldu arkadaşlar. Bir dakika, bu 100 lira mı 200 lira mı? 100 liraymış.
100 lira.
Ben de bunu tabii ki hemen Pandora'nın içine koydum. Anneciğim bu arada en yakında da yaz için özel bir charm artık bekliyorum. Yaza giriş charmı falan.
Alır.
Bir düşünürsün.
Allah aşkına, Allah aşkına, Allah aşkına bunlar ne?
Bunlar karma, bunlar takmadığım, pek takmadığım takılar. Çünkü
Alıp alıp koydu.
hayır, alıp koyduğum değil aslında.
Yüzüğü bile takmıyor.
Üstümde hep gümüş takılarım olduğu için bakın altında da Ceylin'in yaptığı şey var.
Evet. Evet, kurcalayalım, çekmeceyi açalım, devam edelim.
Bir dakika dur, piercing düştüm. Dur dur, bunlar böyle takı kutularım. Pandora'yı da normalde her gün takıyordum okula giderken ama bunlar gümüş olduğu için ve kararabilir olduğu için hani tekrar düzeltiyorsunuz setiyle ama o yüzden artık özel günlerde takmaya başladım. Hani İzmir'e giderken.
Tamam, alt çekmecede ne var?
Kılıflarım var. Cüzdan burada, bir dakika. Alt çekmeceyi çamaşırlarım var.
<laughs> Gösteremiyoruz arkadaşlar. Tamam, o da sansür, sansür yedik.
Tokalarım var işte. Böyle.
Evet, tamam, alt çekmeceyi atladık. Aşağıdaki kutuyu merak ediyorum Tuana'cığım.
Tamam.
Seni önce böyle zorlardan başlatmak istiyorum arkadaşlar. Aşağıda neler var neler bakalım.
Başka bir şey.
Bir de o şey herhalde paten kutu mu? Bu ne ya?
Şimdi.
İki tane kutu var.
Bunda tırnak şeyleri var.
Önce bunu açalım.
İşte yok şey UV led, pamuk var. Sonra bu kalem set. Bu arada burası çok karışık. Ben uzun zamandır tırnak yapmıyorum. Oje falan da sürmüyorum. Çünkü hani şey tırnak yaptırdığım için. Bak bu taşlardan bende var.
Ay çok güzel onlar. Tırnak taşı değil mi?
Hı hı.
Çok hoş.
Sonra burada işte ojeler falan var.
Ojelerim var. Tamam, diğer kutuda ne var tatlım?
Tırnak var. Bir dakika, bunu bir toplayalım. Siz de valla Ferhan Hanım yani dağıtıyorsunuz, dağıttırıyorsunuz, bırakıyorsunuz.
Evet, ben öyleyimdir. Ben öyleyimdir. Düzgün koy, düzgün.
Bekle dur.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Tamam, çıkarma, anladık. Patenim var.
Paten var. Burada da yılbaşı süsleri var.
Bakayım.
Kırık olanlar.
Evet, yılbaşı. Onları lütfen düzgün koyalım tatlım. Dağınık olmasın. Yoksa süpürge gezinirken bayağı bir dolanıyor. <laughs> Düzenli, tertipli.
Tamam. Bir de Laviş'in yatağı var.
Başka bir şey var mı aşağıda?
Laviş'in yatağı, kedi kumu ve voleybol topu var.
Tamam, daha bir şey yok o zaman. Bir kutularını merak ediyorum.
Ay başım döndü eğildiğim için.
Ah kuzum benim, oturarak gel. Oturuyoruz ve kutularına bakıyoruz Tuana'nın arkadaşlar. Merak ediyor musun?
Bu kutulara mı bakmak istiyorsunuz?
Evet. Kurcalayacağımız yerleri merak ediyoruz.
Şimdi bunu biz damlayla boyadık. Bu kutuyu ben çok seviyorum. Bence bu kutu çok prenses kutusu oldu.
İçinde neler var?
İçinde de şey var. Şu tokalardan var.
Bez tokalar gibi değil mi?
Kurdele, bandaj ve işte böyle pompon falan. Yani istifçi kutusu bu cidden. Başka hiçbir şey değil.
Bakalım diğer kutumuzda neler var.
Bunu da Arya düzenledi. Bunun bana Ceylin'in yılbaşı hediyesi.
Aa, bunlar ne?
Bunlar AirPods kılıfları. Hiçbiri de benim AirPods'uma uymuyor.
Hı hı.
Bu şey pop socket.
Hı hı.
İşte böyle tokalar, AirPods.
Tokalar. Tuana şu bu koy burada şu kalpli kolyeyi şuraya atsana. Onu takıyorsun.
Evet, ben
Genelde o yüzden.
şunu da arada takıyorum.
Evet, çünkü kutunun içini bulmak bazen zor olabilir.
Sonra şurada işte şeylerim var. Akrilik boyalarım var.
Şöyle eğiliyoruz.
Onu birazdan kullanacağım zaten. Onu çıkaralım bence.
Neden? Ne yapacaksın?
İşte tuvali boyayacağım.
Ha, tuval boyama yapacağım.
Aa!
Allah.
Kolum acıdı.
Ah ah Tuana.
Ya arkadaşlar benim bu dikkatsizlik sorunum. Neyse, aa! En göstermeye bayıldığım şeyler.
Ne oldu? Ay bismillahirrahmanirrahim. Bir şey oldu zannettim ya Tuana.
Kesinlikle.
Aklım çıktı.
Takılar ve şeyler. Bu
Sana bir takı ayaklığı almak lazım herhalde.
arada ben kendim takı yapmayı çok seviyorum. Annem bilir. Gümüş takı tamam takmayı çok seviyorum. Mesela bu işte annem bana bunu hediye etmişti. Annem bunu nereden almıştı?
İzmir Kızlar Ağası Çarşısı'ndan, gümüşçülerden.
Ya ben bunu çok seviyorum. Mesela bunun benim için anısı çok büyük.
Çek bakayım elini. Şöyle bırak. Bırak orada görelim. Şöyle bırak kız parmağını. Heh, şöyleyken görelim.
Bunu o yüzden çok seviyorum. Bunu hiç çıkarmıyorum ve bununla ben duşa giriyorum, çıkıyorum, denize giriyorum ama hiç kararmıyor.
Gümüş anneciğim ya. Çünkü gerçek olduğu için öyle.
Ve kendim takı yapmayı çok seviyorum ben. O yüzden kendi yaptığım boncuk takıları da takıyorum.
Ben şunu da beğeniyorum.
Bunu İzmir'den böyle Lotus diye çok tatlış bir mekan vardı. Oradan almıştık. Sonra kızlarla işte yüzük yaptık. Bunu aslında hani takmak için değil de anı olsun diye.
Ben beğenmedim onu. Ama gerçi takınca da güzel oluyor.
Ama bak.
Takınca da kötü durmadı vallahi Tuana.
Zaten kötü durmuyor bak.
Aynen.
Bunu da seviyorum. Bu tavşanlığı ben zaten çok kullanıyorum. Burada bunun burası kırılmış.
Hey, neden?
Nasıl olduğunu ve nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Parçası da yok masamda.
Kim kırmış ki?
Bilmiyorum. Gelen çocuklar falan filan mı? Odama giriyorlar mı bilmiyorum.
Ay çok şaşırdım.
Gerçekten ben de dün fark ettim.
Çok şaşırdım.
Yani dün arkadaşlarım geldi. Arya'ya bunu gösteriyordum. Sonra bir baktım tavşanın kulağı yok.
Çok şaşırdım. Farkında değildim.
Ve çok üzüldüm. Neyse bu var. Bunu nereden aldım?
Hızlı hızlı, hızlı hızlı gösterebiliriz tatlım. Çünkü kurcalayacağımız çok yer var. Arkadaşlar.
Gülen yüzlü var.
Evet.
Kalpli var. Bunu arkadaşlarımla yaptık daha yeni.
Tamam.
Sonra bu işte bileklikleri şöyle asıyorum ben. Bunları da arkadaşlarımla yapmıştım.
Tamam. Keşke bunun köpeklisini de alsaydık ya, tavşanlısı. Bir şey daha vardı, onu da alsaydık.
Tilkilisi.
Tilkiyi de alsaydık keşke.
Geçen gittik yine almadım.
Alalım.
Sonra burada yüzüklerim var. Yüzük buldum bayağı ben.
Evet, onlar da güzelmiş.
Bayağı üçlü set gibi de olmamış mı?
Oldu kesinlikle. Burayı çok kurcalamak istemiyorum arkadaşlar. Makyaj şeyleri falan var Tuana'nın.
Tamam, başka nereye bakmak istiyorsun?
Burada ne var? Bu ne?
Bunlar sahte para, bunlar gerçek para. Yarınki günlük okul harçlığım.
Eflin'in sahte paraları. Okul harçlığı Tuana'nın. Burada neler var? İşte böyle.
Leviş'in pudingi var. Bunu bu sabah bulmuş, bir masum bakış yaptı.
Şu ne kız?
Bulamazsınız.
O şey babama okul için sipariş vermiştim. Ben okulda her gün çubuk kraker yiyorum sabah kahvaltısı yerine. Çünkü sabah poğaça falan yani seviyorum ama okulda yemiyorum pek. O yüzden bak şu üçlü var ya.
Üçlü. Sabah seni kurtarıyor öyle mi?
Yok sadece sabah değil, bütün gün işte.
Ya öğleyin de yemek yersin okulda.
Aynen işte bütün gün.
Atıştırırsın. Tamam. Onları da gördük. Burası Tuana'nın kitaplığı.
Arkadaşım.
Çantanı kurcalayalım bakalım. Onu da ne öyle tıkmışsın içine? <laughs> Kız kız ne gülüyorsun? Arkadaşın sweatshirt'ünü neden giymiş? Çünkü üstü ıslanmış. Senin üstün nasıl ıslandı o kadar? Okulda nasıl ıslandı o kadar?
Okulumun su bozuk.
Musluktan mı oldu? Oha!
<laughs> Elimi yıkamak için.
Komple ıslaktı o ya.
Bak evet, elimi yıkamak için bir açım su üzerime foşur diye.
Evet, çok ıslaktı getirdiğin sivit. Arkadaşına teşekkür ederiz vallahi. Hemen üzerindeki ceket vermiş.
Arkadaşım kurtardı.
Çok duygulu, çok...
Çok duygulu ne?
<laughs>
Çok duygulu ne? Anneme sabah şu hediyeyi yap, bir dakika gösterir misin onu?
Çok...
Anneme sabah şu şey yaptığım için dedim ki anne çok romantik ve çok duygusal bir hediye değil mi dedim. Ne dedi bana biliyor musunuz arkadaşlar? Duygusal düşünme dedi. Etkinlik işine elin yatkın dedi.
Evet.
Şimdi gelip bana arkadaşımın sivitine çok duygulu dedin ya anne.
Ya hayır, duygulu herkes.
Kafamı kalorifere vuracağım yani. Yara bandı var.
Vallahi billahi.
Her an düşüyorum ondan.
Allah korusun diyeceksin, dua edeceksin. Bismillah diyeceksin yolda yürürken.
Bozuk para.
Besmele çekeceksin.
Oha bu kaç yılından kalma onu bile bilmiyorum. Neyse ay kapatalım onu geri geri. Şuradan anne okul açtığını da versene.
Kapat bakalım.
O kadar açtırdım bari getir onu.
Vereyim. Vallahi arkadaşlar Tuana muhtemelen yarın ya da yarından sonra okuldan dönüş gibi bir şey çekecek. Okuldan dönüşün içinde çantasını hazırlar tahminim. Biraz da ödevlerini yapar, dersini yapar.
Sonra okuma kitabı var. Edebiyat dersinde okuma dersimiz var.
Tabii de hani isteyen arkadaşlar var.
O yüzden yanımda taşıyorum.
O yüzden şimdiden söylüyorum.
Bu da tekrar defteri.
Yazılarına bir bakabilir miyiz?
Hı hı.
Tuana'nın yazıları.
Bak şu falan şey. Ne o? Birebir almıştım.
Tamam. Hadi hadi bizi sallandırma buralarda. Kurcalayacağımız yerler var.
Tamam. Bu da İngilizce defteri. Eski defterin içinde burada pek bir şey yok.
Tamam gösterme, biz şimdi bakmayacağız çanta. Tamam çantada onlar var, gördük. Gördük arkadaşlar, çantasında bunlar var.
Başka da bir şey.
Onlar yapılacak olanlar mı, yaptın mı?
Ne o? Bu bitti.
Şu hepsi bitti mi?
Hı hı.
Yapamadıklarım var mı?
Hayır, onu ben hoca yaptım.
Okey. O zaman çantanı sonra hazırlayacağım anladığım kadarıyla. Evet, arkadaşın sivitini de oraya koy annem, unutma yazsın. Evet, şimdi nereyi kurcalayacağız arkadaşlar? Burada zaten boya kalemleri falan var Tuana'nın şurada.
Ya benim odamda kurcalanacak burada çok bir şey.
Diyorsun.
Diyorum.
Kurcalamamızı istemiyor arkadaşlar da bence.
Hayır.
Ne var? Atık bölümü. Bakar mısınız şuraya?
Aa,
Ne oldu? Ne buldun yine?
resim defteri varmış.
Bak aşağıya kağıt parçaları da düşmüş.
Ama bunlar neden büküşük büküşük?
Çünkü olmadık yerlere koymuşsun. Şöyle düz düz koysan hiçbir şey olmaz.
Neyse bunu ben yarın derse götüreceğim.
Tamam, onu götür. Hadi gel. Devam ediyoruz. Şimdi nereye kurcalayacağız biliyor musun?
Anne hayır.
Burayı. Evet.
Anne hayır bak sen bunun için.
Tamam, oda turu, oda turunda.
Anne hayır.
Kızım iyi misin sen? Oda turu.
Anne bu dolabımı gösteremezsin. Anne hayır bak dolabımı gösteremeyiz.
Gösteririz. Arkadaşlar dolabımız kilitli değil.
Kilitli.
Sen aç. Kuzu kuzu aç bakalım.
Hayır.
Arkadaşlar sanki senin hiç dağınık dolabını <laughs> görmediler mi Allah aşkına?
Anne insanlar sonra bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
<laughs> Sen işte.
<laughs> Toplamıyor musun? Doğru söylüyorlar. Evet, aç bakalım.
Yemin ederim anne bak zaten.
Tamam, aç bakalım. Aç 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 aç. Aç, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hızlı geçtik, orayı keseceğiz. Arkadaşlar bir şey al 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 hemen. Bir şey al.
Neyi alayım nereme?
Şöyle Tuana'yı şöyle çekmiyorum arkadaşlar. Evet, bir şeyleri yok etti. Heh, yok etti.
<laughs> O kadar her şey var ki şeye kadar var yani.
Dolabı cırt. Cırt yok etti hemen. Şimdi bakın şu dolap ile. Tamam, diğerini aç. Bekliyor oraya. Haydi bakalım.
Dur bu elimi şey yaptım şimdi anladım.
Tamam, hadi bakalım. Evet. Hay maşallah.
Anne sen beni hep ifşalamak için bu videolar çek.
Hay maşallah. Ya aslında bak arkadaşlar şurayı topar. Aslında bak 2 dakikada toplarsın sen bunu da.
Hanımefendi çekmeyin tamam yeter artık.
2 dakikada toplar istese de arkadaşlar.
Çok... Arkadaşlar beni linçlemeyin ya valla.
Başka ne kaldı? Bakayım kurcalayacağımız şurası kaldı. Burada Tuana'nın bebişleri.
Dün annem orada yüzüğünü düşürmüş.
Cry. Vallahi düşürdüm. Cry Baby miydi bunlar? 3 tane Cry Baby'si var.
Cry baby. Dün Ceylin ciddili geldi burada yatakta evcilik oynadı. Çok ciddiyim.
Çocuk seviyordur hala. Ha şurayı.
Bura.
Evet, o alanı gösterelim. Geldik bakalım.
Arya ile Damla'nın fotoğrafını da çıkaracağım. Aslında aklıma bir fikir geldi. Bak videoda da paylaşayım. Şimdi benim burada böyle fotoğraflarım var ya.
Hı.
Dedim ki bir de acaba bunları çıkartsam şu bak şunları.
Hı.
Sonra şu Instax fotoğraflardan işte sizinle, Lavinia ile kendimin yapıp böyle kalp mi yapsak onları?
Daha güzel olur. Özel. Evet, olabilir, daha güzel olur.
Hayır bunlar da çok güzel. Aslında bunlar da hayal bir tık. Yani hedef.
Onlar da dursun. Evet evet.
Mesela bu yurt dışı hedefi, dünyayı gezme hedefi, The Disneyland hedefi, The Beverly Hills Hotel hedefi
Ya onu dolabının şu yan, bak dolabının yan tarafına. Tuana. Tuana bak yan tarafına yapabilirsin dolabının. Orada da güzel görünebilir.
olabilir.
Vallahi her yeri kurcaladık sanırım.
Ve o zaman bu kadar aynen.
Arkadaşlar her yeri kurcaladık.
Aa ben videodayken de şu fırçalarımı da çıkartayım. Gördünüz mü? Yarı yıl tatil çalışma programında nasıl davrandım?
Gördük, öğretmenlerin izliyorsa çok sevineceğim.
Hocam sizi çok seviyorum.
Her insanın her hocayla kafası uyuşacak diye bir şey yok.
<laughs> Tabii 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 tabii.
Neyse. Arkadaşlar <laughs> kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
Bu arada senden istedikleri videoları bence yorumlara yazsınlar mı?
İstek videolarınızı yoruma yazın.
Ne dersin? Bence de yazın arkadaşlar. Bu hafta Tuana neler çeksin? Sizin istediklerinizi çeksin yazın. Ondan sonra yorumlarda okuyup beni de kameraman olarak kullansın. <laughs> Ya da kullanmasın. Keyfi bilir artık.
Bye bye.
Hoşçakalın.